Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AHUPKXD. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Care Bears güncellemesi gelecek. Ben yarın diye biliyorum. Ama başka bir tarihte de gelebilir. Ee, ve arkadaşlar ben bugün Neşeli Ayıcığımı takaslamaya çalışacağım. Bakalım takaslayabilecek miyiz? O zaman hadi çıkartalım ve partilere gidelim. Bunun başka petler halinin gelmesini istiyorsanız videoya like atın. üç like'ı geçerse bunun başka bir pet halini çekeceğim. Sevilmiş demektir. Arkadaşlar ve size biz, biz size sürpriz bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşımın gizlice hesabına gireceğim ve benim Sütlü Çikolata diye bir yedek hesabım var demiştim size. Petlerini falan o hesaba geçireceğim. Elmasını falan harcayacağım. Tepkisi ne olacak acaba? Gizlice hesabına gireceğiz birlikte. O videoda en geç pazar gününe kadar gelir. Kedim yanında bu arada. Oy oy oy. Herkes ayıcık takas etmeye çalışıyor yalnız. İki partiye gidelim bu videoda arkadaşlar. Bu birinci parti. Burada takas edemezsek başka bir yere gidelim. Şu Hira Q diye kızla takas etmek istiyorum. Mistikim ben. Tilki kiti verirse çok güzel olur da vermez bence. E tabii ki hayır. Şu Zeynep Mişim'e takas diye atayım. Kabel hazır istiyor herkes güzel petleri. O yüzden verirse veririm. Kabelin hazır lazım, cevap vermedi kız. Bakalım verecek mi? Bence vermeyecek. Bakın.
Herkes şey diye düşünüyor. Eskiden ayıcık olsa herkes böyle almak için uğraşırdı. Ama şey diye düşünüyor. Care Bears gelecek ya. Ayıcıklar geri geldiği için şimdi ben de- değerli bir pet verirsem ayıcığı geri alabilirim gelince falan gibi düşünüyor. Yani değeri düşecek falan gibi düşünüyorlar. Haklılar da. O yüzden çok güzel bir şey vermiyorlar ya. Ben zaten o yüzden takas etmek istiyorum bugün. Ama belki de arkadaşlar şöyle olabilir diye de düşünüyorum. Mesela Tilki Kitty, örnek veriyorum. Ay yanlış yere girdim. Tilki Kitty mesela e, konuşamadım. Tilki Kitty mesela geldi ama değeri düşmedi. Hatta değeri arttı bile. Herkes mesela partilerde Tilki Kitty istiyor ama hala oyunda mevcut. Ama niye? Çünkü benim bir arkadaşım var arkadaşlar. O seksen ay seksen diyorum ya, yanlış söyledim. kırk yumurta falan açtı. Sadece bir tane köpek kiti çıkarabildi. Aşırı nadir çıkıyor diye ama Neşeli Ayıcık'ta öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü sadece ayıcık yumurtası. Burada kimse niye takas isteği atmıyor? Ayıcığı çıkartalım hemen. Şu çilekli süte istek atayım ya. Ne verecek acaba? Ay bunların hepsi bende var. Arkadaşlar şimdi ben çok kararsız kaldım. Çünkü arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Neyse vermeyeceğim. Şöyle bir şey var. Yarın gelince değerleri düşecek ama bir yandan belki değeri düşmez ayıcığın. Sonuçta onun verdiği petler de değerli ama yine de yumurtayı alsan zaten hep onlardan çıkıyor. Burada takas edebileceğiz mi ya? Kimse bir şey vermiyor. Artık burada biraz daha duralım. Videoyu bitirelim bir şey vermezlerse. Kim var ki? Şuna istek atalım mesela. Acaba başka bir ayıcıkla mı takas etsem mesela gün ışığı ayıcığı var. Onunla mı takas etsem? Huysuz ayıcık. Harry ver al. Tiki. Bende var zaten.
Tavuğa mı vereceğim gerçekten? Sarışın köpek. Huysuz ayıcığa veririm bu arada. Bu saat olsa zaten sahibim diyor. Neşeli ayıcının değeri düşmüş gibime geliyor nedense. Yani şu anlamda düşmüş gibi. Sanki diğer ayıcıklar daha değerli olmuş gibime, gibime geliyor. Ben neşeli ayıcık almak için Harry vermiştim eskiden. E takas edemeyeceğim. Ha, Jennings diye biri takas. Gerçek mi? Ha hayır, reddedecek kesin. Tilki kiti istiyorum ben. Köpek kiti daha o kadar da değerli değil. Ay nereye çıktım? Arkadaşlar bu bir şey vermiyorlar. O zaman videomuzu bitirelim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ben ay evet evet. Kafam karıştı bir dakika. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.